Ulan Ercan bu beste işi artık baydı. Sana cevap yaza yaza canım sıkıldı. Bak bu son bestem olsun, hiç sabrım kalmadı. Tamam ulan sen kazandın, ben de patladı. Gel Ercan'ım buraya, girelim mevzuya. Geri vites kimmiş çıksın artık ortaya. Can kurban olsun o üç kişilik tayfaya. Tayfa ne yapsın reisi kolpa olursa. Çarşı forumlarına üyesin galiba. Beste yaptırıyormuşsun Beşiktaşlı'ya. Git artık takıl pasaj yerine kazana. Beşiktaşlı olmak ayrıcalıktır sana. Sabancı'nın yeğeni dedik kötü kalktı. İki muhabbet ettik hemen kanka yaptı. Tayfan varmış dedik kendini reis sandı. 3-4 beste yapıp kendini bir bok sandı. Madem çok yeteneklisin kendin yapsana. O zaman yalvarma beste yap diye bana. Manitandan ayrılmışsın kimin umrunda? Tiki buraya söyle beste yapsın sana. İki beste yaptık ipneler salça oldu. Götünüz mü kaşınıyor lan itin oğlu? İpne dölü amına kodumun çocuğu. Ananızı sikmek bize artık farz oldu. Ercan benim kardeşim, bunu herkes bilsin. Götü yiyen varsa molla araba gelsin. Çaça senin hep yanında, bunu bilesin. Ercan benim için inan ki vazgeçilmez.